Bilmiyorum Deme kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Snopy'nin yeni model yaka mikrofonunu anlatacağız. Evet arkadaşlar, ürünümüzün markası Snopy SN-M20. Bu ürünü şimdi sizlerle birlikte kutusunu açacağız. Kutuda zaten çok fazla bir şey yok. Kutu açılımında sadece direkt mikrofonun kendisi çıkıyor arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Evet, şimdi içerisine bakalım. Kablomuz. Evet, kablomuz yaklaşık 1,5 metre. Cırt cırtı var ve gerçekten güzel bir metalik ve alüminyum tarzı bir yapısı var arkadaşlar girişlerin. Şimdi arkadaşlar kablosu da kaliteli, güzel bir şeye benziyor. Hemen ses denemesine başlayalım. Evet arkadaşlar, ürün tanıtımı yaparken tabii ki de boya yaka mikrofonu kullanıyordum. Şu anda Snopy'nin SN-M20 model yaka mikrofonunu kullanıyorum. Arasındaki farkı da siz burada bu videoda göreceksiniz. Bakalım nasıl olacak. Umarım iyidir. Patlamaları falan nasıl olacak? Patlama, patlama, evet. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Kablo olduğu için kablo gayet yeterli arkadaşlar. Yani şu mesafede çekim yaptığınız zaman kablo işinizi görüyor. Bu kabloyu iç kısımdan da yakaya bağlayabilirsiniz. Kalitesi de iyi arkadaşlar. Sesi de bu şekilde. Şimdi düzenlenmiş şekilde bir deneme yapalım. Evet arkadaşlar, bu ses de düzenlenmiş şekilde biraz tiz bas ayarı yapılmış şekildeki versiyonu. Sizler de bu mikrofon hakkında en azından ufak bir bilgi edinmiş oldunuz. Tanıtım videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.